Ben evi kiralık tuttum ama evi istediğim gibi içini değiştirdim mesela.
İşte.
İşte mutfağını yeniledim, işte salonu genişlettim, odaya kattım vesaire gibi birçok e, bazı değişiklikler yaptım.
O!
Burada benim bir ev sahibine e, ödeyebileceğim bir tazminat durumu çıkar mı ya da böyle bir şeye hakkım var mı?
Evet. Evet. İşte orada da sözleşmede eğer dilediği gibi, eee, evin içerisinde değişiklik yapma hakkı verdiyse ev sahibi, e, tabii ki bu noktada artık yapılan bedelleri de onaylamış kabul edecek. Ama bu çok çok riskli bir durum. Örneğin evin içerisindeki bir odayı kırıp farklı bir, eee, odayla birleştirmek.
Birleştirme.
Burada aslında o evin, eee, yapısını da bozduğunuz için belediye anlamında da cezai bir yaptırıma maruz kalabilir ev sahibi. Yani bunların hepsinin yapılması kiracı noktasında evet ben o evi güzelleştirdim, olumlu bir hale getirdim gibi gözükse de gerçekten bunu istiyor muydu mal sahibi? E, böyle davalar da çok oluyor ve mal sahipleri çok daha haklı olarak, eee, günün sonunda durumu kazanıyorlar.